Yaradana kurban olurum. Sen nereden geldin? Kokuyu aldı geldi bu. Bak bak bak. Kokuyu aldı geldi bak bak. Ama arkadaşlar sabah ihbara gittim. Su doldurmaya geldim. <laughs> Rabbim bunu gönderdi. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Şeylerin arasından çıktı geldi. Bismillah. Gel bakayım nereye gittin? Ha, yemek arıyorsun. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Acıktın mı? Kurban olurum seni yaradana. Acıktın mı? İşte bakın. Sabah 6'sında kalktım. O mazlum yavruların karnını doyurdum geldim. Şimdi eve su götürüyorum. Kahvaltı yapacağım Allah izin verirse. Ondan sonra beslemeye çıkacağım. Su doldurayım geleyim dedim. Rabbim bu yavruyu çıkardı. Kurban olurum seni yaradana. Yok mu annen falan? He? He? Arkadaşlar arabanın kokusuna geliyor. Hani dedim ya laf aramızda bir kilometreden kokusu <laughs> geliyor diye. Ama böyle can dostlarım bildiği zaman onlar ya hissetmiyor ya bana söylemiyorlar. Ama ne yapayım arkadaşlar, elimden geldiği kadar temizliyorum. Çok kötü değil hiç canım, bak temiz. Ama koku gitmiyor. Rabbim bu mazlumun karnını doyurdu, anladık mı? Kurban olurum seni yaradana. <laughs> Gel, gel şurada ye bak, gel, gel, gel bak. Gel, şurada rahat ye, hepsi senin, gel, gel. Gel. Hı. Bunun hepsi senin, hepsi. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah işte arkadaşlar yani anladın mı? Bir mazlumun karnı doyuracaksa dağlar yol eder Rabbim. Gece aç yatmış belli.
Annen yok mu senin? He? Az önce çeşmede bir abla vardı. Benden önce su dolduran. Şöyle ayağıma baktı. Şimdi ben o kadına ne anlatayım? Ya da ne anlatırsam anlar. İyi. Benim ayağa baktı, baştan aşağı beni bir süzdü. Geri suyu doldurdu, bir gitti. <laughs> Ne anlatayım ben şimdi o ablaya? Ha? Ne anlatayım? He, kızım yaramazlar var evde. Tamam mı? Yaramazlar var. Onlar terliği alıp alıp kaçıyor. Alıp alıp kaçıyor. Sonra biz alıp kaçmadık diyor. Bak ne oldu? Yaradanın oğlum boğazına mı durdu? Ha? Severim seni. Afiyet olsun. Bir şey diyor mu bana? Hı? Ya arkadaşlar şöyle de tarif edeyim. Şu kayaların arasından çıktı geldi. O duvarın üzerinden çıktı geldi. Demek ki kokuyu hissetti.